Havalarda damar genişlemesi demiş izleyicilerimiz.
Evet.
Bu ne kadar riskli ve aynı zamanda da bu kan sulandırıcı içilmeli mi içilmemeli mi isim vermeyeceğim.
Şöyle onu... Tamam. Şöyle, tabii sıcakla birlikte vücut ısındığı zaman ne yapıyor? Vücut belirli bir aralıkta vücut ısısını özellikle ana organlardaki ısıyı belirli bir aralıkta tutmak zorunda. Böyle durumlarda damarlar genişlediği zaman sıcakta ne yapıyor? Cildimize giden damarlar genişlediği zaman tansiyon ne yapıyor? Tedricen düşer. Isının artmasıyla birlikte kalp ne yapıyor? Isıyı belirli o aralıkta tutmak için kalp daha fazla çalışmak zorunda kalıyor. Daha fazla kan pompalamak, daha güçlü kasılmak zorunda kalıyor. Bu da yine kalp hastaları için çok iyi bir şey değil.
Değil, evet.
Özellikle yetmezlikli olan hastalar. Bir de bunlar böyle hızlı mevsim geçişlerinde tansiyon ilacı kullanılan hastaların yeniden bu ilaçları dizayn ettirmesi gerekiyor.
Düzenlemeleri değil mi?
Çünkü tabii yani sen şimdi 12-8'e dizayn edilmiş bir tansiyon havaların birdenbire ısınmasıyla çok düşerek hipotansiyon, bradikardi, bayılma gibi şikayetlerle karşılaşılabilir. Onun için ilaç düzenlemesi bu geçiş döneminde çok önemli.
Çok önemli bir uyarı efendim.
Tansiyon nabzınızı muhakkak kontrol ettirin. Eğer 40 yaşın, 45 yaşın üzerindeyseniz, yani gidip bir yerde ölçtürmeniz gerekmiyor. Bana sorarsanız her evde bir tansiyon aleti olmalı. Şu bilekten değil de koldan ölçülen manşonlu bir tansiyon aletiyle günde bir defa tansiyonunuzu ölçtürün. Bu çok önemli. Yine o geçişte bu ilaçların dozunu ayarlamak çok önemli.
Çok önemli.
Yine böyle çok sıcaklarda sıvı ve elektrolit kaybı oluyor.
Hı.
Bu yine kalp yetmezlikli ve hastalarda ritim problemlerine ve mevcut şikayetlerin artmasına neden olabilir.
Hı hı.
Onun için özellikle ani mevsim geçişlerinde sıcak sudan soğuğa, soğuktan sıcağa buna hastaların dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle dışarı çıkarken veya serin ortamlarda veya alıştıra alıştıra bu geçiş dönemi geçirilmeli diye düşünüyorum.
Hı hı. Sıvı tüketiyoruz ya hocam.